Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Bugün vişneli tart yapıyorum. Şimdi hemen sizi çok bekletmeden malzeme listemi sayayım. iki yüz gram margarin, yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı yoğurt, bir paket vanilya. Burada benim üç su bardağı unum var. bir su bardağı da unum burada var. İlk başta bununla yoğurmaya başlayacağım. Daha sonra gerektiği yerde bunu ekleme yapacağım. Şimdi vişneli tartımın e, sosu için burada üç yüz gram e, çekirdekleri ayıklanmış vişnem var. Ben bunu geçen yazdan buzluğuma atmıştım. E, siz eğer ki suyu yoksa tekrardan su eklemesi yapabilirsiniz. Benim biraz suyum var. E, eğer gerekirse belki ekleme yapabilirim. Bunu da mutlaka e, tarifime ekleyeceğim. Burada bir buçuk yemek kaşığı nişastam var. Hiç fark etmez. Mısır da olabilir, buğday da olabilir. Burada da bir çay bardağı toz şekerim var. Şimdi öncelikle e, vişnemi ben ocağıma koyuyorum. Orta ateşte pişireceğim. Bir on on beş dakika pişse yeterli olur. Daha sonradan toz şekerimi ekleyeceğim ve e, nişastamı sulandırıp, yani suda açıp e, vişneme ekleyeceğim ve çok güzel kıvamlı bir sos elde edeceğiz. Gelin hep beraber yapalım. Vişnem yedi sekiz dakikadır kaynıyor. Şimdi içerisine toz şekerimi ekliyorum. Erimesi yeterli bizim için. Şimdi arkasından e, suda açtığım nişastamı ekliyorum. Nişastamı ekliyorum. Hemen karıştırıyorum. Vişnemin harcı kıvamı böyle olmalı. İnanın bu o kadar lezzetli oluyor ki yani yiyenler e, tadını unutamıyor. E, sizin de yapmanızı tavsiye ederim. E, yani yaptığınızda pişman olursunuz. Devamlı isteyeceğiniz için bu kadar eminim bu tariften. E, şimdi e, tartımın hamurunun tarifine geçiyorum. Tartımın hamurunun tarifine geçiyorum. İlk başta şöyle kenara alıyorum unumu.
Sıvı yağımı döküyorum. Yoğurdumu döküyorum. Margarinimi atıyorum. Toz şekerimi döküyorum. Ve vanilyamı ekliyorum. Kenardan malzemelerimi birbirine yediriyorum. Şöyle yavaş yavaş karıştıralım. Ben bugün böyle bir üçlü tava seçtim kendime. Bu döküm bir tava. Ee, yani çok kolaylıkla temin edebilecek bir tava diyeyim. Sahanlık olarak da geçiyor. Ee, siz dilediğiniz bir tavayı seçebilirsiniz. Sadece önemli olan e, buralarının kesinlikle metal olması. Plastik olduğu zaman, fırına girdiği zaman direkt eriyecektir. Bilginiz olsun. Hamurumun kıvamı bu şekilde olmalı. Ele yapışmayacak ve yumuşak bir hamur olmalı. Bu bizim e, çok sert bir hamur yoğurmayın. E, hamuru ne kadar çok sert yoğurursanız hmm, tartınız o kadar kıyır kıyır olmaz. Bayağı bir sert bir tartınız olur. Şöyle ilk başta şu kadar alıyorum. Takribi bir mandalina, büyük mandalina büyüklüğünde. Şöyle açmaya başlıyorum. Belli bir yere geldikten sonra şöyle kaldırıyorum yavaştan. Şöyle tavamın ortasına ortalıyorum. Evde kalıbı olmayanlar bunu çok rahatlıkla yapabilir. Şöyle kenarlardan bastıra bastıra inceltelim. Şöyle özellikle de şu kenar kısımlar ince olsun. Şuralar. Şöyle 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 bastıralım. Çünkü bu kısımlar biraz daha içeriye doğru olduğu için daha kalın olsun istemiyorum.
Şu şekilde kenarlarını da inceltiyorum. İnanın böyle daha güzel oluyor. Tek tek hiç uğraşmanıza gerek yok. Sunum olarak da çok şık duruyor. Şöyle kenarlarını inceltelim. Daha sonradan zaten oradaki fazlalıkları keseceğim. Onu da göstereceğim. Tamamdır. Şimdi şöyle kenarlardan kesiyorum. Şöyle çevire çevire daha muntazam görüntü elde etmiş oluyoruz. Şöyle. Bakın. Kenarları daha muntazam oluyor görsel açıdan. Şimdi ben hemen e, iç harcımdan getiriyorum. Şöyle iç harcımı da yapmıştım. Birazcık döküyorum. Yayalım. Çok fazla koymanıza gerek yok içerisine. Sadece bu birazcık arada boşluk kalsın şu şekilde. Çünkü bunun üzerine biz tekrardan üst tabakasını yapacağımız için, üst kısmını yapacağımız için ee, çok taşsın istemiyorum dışarı tarafa. Şöyle kenara alıyorum. Daha sonra hamurumdan şöyle kesiyorum. Diğer hamurumla birleştirdim. Şimdi yavaş yavaş açıyorum. Tamamdır. Şöyle keseyim. Üst kısımlarını düzgün bir şekilde keselim. Ona dikkat edelim.
Size de göstereyim. Buraya koyalım. Bu şekilde yerleştirin. Daha sonradan bu kenarlarını keseceğiz. İlk başta yerleştirelim biz. Şu inceyi alalım. Şimdi buraları bu şekilde kesiyoruz ve bunlar çıkıyor. Bu arada ben fırınımı açtım. yüz altmış derecelik ısıda pişireceğiz. Şimdi içini dolduruyorum. Birazcık daha koyuyorum. Bence yeterli bunun için.
Evet. Bunu da bu şekilde yaptım. Bu da baklava dilimi şeklinde. Şöyle. Ben şimdi hemen hızlıdan yapıyorum. Şimdi yüz altmış derecelik fırında pişiriyorum. Ben kalan hamurlarımla böyle kalıplara şekillendiriyorum. Sabah kahvaltılarında reçelle, balla, çikolatayla böyle içerisine döküyorsunuz. Yemesi çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Hem görsel olarak da çok güzel oluyor. Hem de lezzet olarak da çok güzel oluyor. Bunları da yüz altmış derecelik fırınımda yine aynı şekilde pişireceğim. İçleri boş olacak bunların. Benim tartlarım pişti. Şimdi size şöyle altını ve nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Daha hala sıcak. Bakın donmamış daha. Çok rahat bir şekilde çıkıyor. Şöyle yavaştan bakın, altı da üstü de aynı şekilde pişti. Şöyle kenarlarındaki fazlalıkları alıyorum. Hem görsel açıdan güzel dursun. Şöyle bakın, tavanız kesinlikle kirlenmiyor gibi bir şey oluyor. Ve e, çıkarması da çok basit, yıkaması da çok basit. İnanın bu yöntemi e, eğer ki evinizde bu tarz tavalarınız varsa mutlaka bunu da denemenizi tavsiye ederim. E, yapılışı da basit oluyor. Çok uğraşmıyorsunuz. Bakın şöyle her tarafı eşit bir şekilde pişti. Diğer tartlarım da pişti. Onlar da şu anda daha yeni çıktıkları için inanın o kadar sıcak ki alamıyorum bile. Şöyle. Onlar, bunlar da sunum olarak çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Bakın altı üstü bu şekilde pişse yeterlidir. Çok fazla kurutmayın bunları. Zaten şu anda pişti bunlar. Bakın. Çok güzel piştiler. Bunu hemen biraz keseyim. Size de göstereyim içini.
Hem görsel olarak hem de gerçekten tad olarak nefis. Tek kelimeyle. Bakın. Bunu mutlaka yapın, yaptırın. Beni takip ettiğiniz için, beni buralara kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımın büyümesi için lütfen bana destek olursanız, videolarımı paylaşırsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Beni nereden izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Sesimin ulaştığı her yere kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın.